Şey, Dan the Man oynayacağız. Ana hikaye geçiyoruz. Part dört ile birlikte devam edeceğiz. Ve başlıyoruz. Ve başladık. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Buradan bir köpek çıktı. Aman harcamaya bile değmez arkadaşlar. Şunu dövelim. Lan ölsene. Lan bir git. Lan git lan. Allah sen de al lan. Tek yedi lan bunlara. Kurt tek mi? Şaka yaptım. Bu kırılır mı acaba? Kırılmış. Öl lan. Oh be. Mane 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 honatları. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın ya. Like atmıyorsunuz ki hiç. Ama ben sizin için her gün bu seri olduğu için her gün çekiyorum. Ya gelsene, ne oldu lan? Göt... Gördün mü? Götünü salladım. Oğlum ben al sana götünü, seni öldürürüm lan. Ve öldürdüm. Arkadaşlar alamadım. Ne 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 ne. Ve aldım. Gördün mü mü arkadaşlar ya? Götünü salladım ha. Ya lan köpekler çıktı başımıza şimdi. Havada vurdum lan, gördünüz mü o şeyi? Verin lan şunu. Şimdi H yazıyor, H ne? Bak görüyor musunuz? Gizli nesnenin. Hepsini duydum ya. Ne güçlü ya bu den. Holatları. Yedim bitirdim ya. Gizli nesne var mı ya burada? Allah. Ya öf. Arkadaşlar gıcık oldum ya. Zıpla zıpla. Zıpla. Heh be. Allah şunu. Havada vurdum lan sana. Havadayken. Sen havadayken bile vurdum. Allah sen de. Bak şöyle bir zıplayalım. Çok iyi.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kaydettik ilerlememizi ölürsek burada devam edeceğiz. Hop. Oğlum. Al lan şunu. Gelin lan hepiniz la, sen ne ayaksın? Allah. Siz ne ayaksınız lan? Alın lan. Sen de gel lan. Al lan. Ya sen de gel. Al lan. Lan hepiniz de bir yerden çıkıyorsunuz ya. Al lan. Hepiniz yerim oğlum, niye kurtları suya ateşe atınca şey oluyor, insan kılığı çıkıyor. Allah Allah, insan iskeleti çıkıyor, çok saçma. Çok saçma. Değil mi arkadaşlar ya? Allah Allah. Arkadaşlar çok saçma değil mi? Ben ona vuruyorum, orada ondan şey yapıyor, ateşe düşüyor. Bak gene aynısı bak. Vallahi. Nasıl kime vuruyorsunuz lan? Azıcık beklemiyor musunuz lan? Bizi yerim bitiririm lan. Sen de gel lan. Oğlum sen de gel lan. Bak ölmedi. Al lan. O ateşe düşüyordum az kalsın ha. Gelin lan hepiniz gelin lan. Nereye gidiyorum ben? Bir dakika, orada bir yerler vardı. Ne oluyor ya? Ulan boş yere savaşacağız şimdi ya. Ya ben ne güzel gidecektim ya. Buraya nasıl gideceğim? Heh, beleş aldık işte. Oh be, sonunda ya. Geldik. Al lan, al lan, al, al lan, al. Al lan. Al lan. Al lan. Hepinizi yerim lan. Hepinizi öldürürüm. Öldürdüm zaten, öldürüyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Abi oraya nasıl gidilir yani? Bir mantık kurabilir misiniz? Nasıl gidilir? Hepsi bu şekilde ya. Çok saçma. Oraya koymuşlar ama beyinleri yok ki. Nasıl? Eee. Bunlarla mı uğraşacağım ya? Arkadaşlar oraya koymuşlar. Uça uçarak mı gideceğiz oraya ya? Ya şunu alayım bari de yiyeyim yani. Ha.
Zaten ve boşa paramız gitmiş. Evet, tam da zamanı ha. Ne uçuyorsun lan, gel. Bana gel. Ne oldu lan? Al lan şunu. Gel lan. Gel lan hepiniz. Ulan. Gel lan gel. Al lan. Silahın varsa benim de var lan. Senin silahın varsa benim de var. Bak orada bir şeyler çıkıyor. Beş şeyler çıkıyor. Beni sinirlendiriyor. Ben oraya çıkarım. Şunu alma, almadan çıkmam tabii. Şunu alalım ha. Oh be, şöhrete geldik. Şöhret var la orada. Oh, görüyor musun arkadaşlar? Böyle kişileri dövünce para kazanıyoruz. Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Dümdüz gidiyoruz. Hocam nasıl olacak o iş şimdi? Ha, anladım. İp gibi atlamayacaksın yani ilk başta. Tamam. Evet, ilerlememizi kaydettik ve devam ediyoruz. Gelin lan. Uf ya, bunlar ne ayak ya. Beni daha tanımamışlar. Alalım şu elmayı. Yallah diyoruz. Allah al al al. Hepinizi ninjalarım ha. Hepinizi ninjalarım. Ya sen de kıl ya. Git lan. Hepinizi öldürürüm oğlum, gelin lan. Oraya nasıl gideyim ben? Allah Allah. Sinirleniyorum ha. Yat lan, git lan aşağı.
Oğlum. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsini nasıl ninjaladım? Böyle hepinizi böyle ninjaladım oğlum. Bütün adamlarınızı. Gel lan sen de ne kaçıp duruyorsun ya? Gel lan. Nereye gidiyorsun? Bak bak bir de bana silahıyla vuruyor. Mal ya. Kat bizi. Hoppa tamam. Bak işte bir yer gördüm ben oraya nasıl çıktım abi? İkisini aynı anda yedim. Çok basitler ya. İlerlememiz kaydedildi. İlerlememiz de kaydedildi. Allah ne zaten. Yirmi. Ya öf, canım da çok az kaldı ya. Bir tavuk, bir tavuk döner varsa yiyeyim. Benim tamam. Aldım gitti ya bir yiyeyim. Oh be karnım doydu. Ben doymadı ama canım az. Allahu Ekber. Hoppa. Nasıl çıkıyor ben ya? Çok sıkıyor. Ben öldüm ki. Orada bir gizli nesne var zannettim. Hadi git lan. Allah Allah hepiniz aynı anda gelin lan. Hepiniz aynı anda yerim bitiririm. Hop tek yedi. Oğlum kutunun içinden çıktı ya. Sen de öl. Hepiniz gelin lan. Kurtlar mağarası. Gelin lan. Wow, wow. Ulan gözleri de kırmızı zaten. Gel lan. Bak dövüşüyorlar. Şunu öldüreyim de. Böyle artık ya. Şunu öldüreyim şunu. Gel lan. Allah. Oğlum bak. Silah bozuntusu seni döverim ha. Gel lan artık. Seni silahsın diye döverim ha. Yürü ya canım çok az. Hayır. Abi vursanız öleceksin ya. O haldeyim. Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allahu Ekber. Kaç kaç kaç. Uf. Uf. Geber yeter lan hepiniz bir gidin ya. Allah Allah. Lan. Lan gel lan gel lan öl artık yeter. Elini vuruldu ya. Dalıyor. Ben gelin lan hepinizi yedim bak. Gördünüz mü bak. Canım azalmadı canım arttı gördüğünüz gibi. Savaştayken canım azalmadı canım arttı yani. Zamanını. Zamanı olacak adamın canının içine ettim ya.
Hadi buna mı çıkacağım ya? Neyse. Evet arkadaşlar, Divine Iksir aldım ve reklam izledim. Aa, tam da çıkmıştım ya. Oh be, sonunda ya, ne zormuş. Hadi biter inşallah. Ama girdik. Oh be. Şükür Allah'ımıza ya. Allah'ım ol sonunda ya. Sonunda. Oh be. Sandığımızı açalım. Şöyle bir gelsin iki yüz elli altımız her zamanki gibi. Güçlendirelim yani. Ne yapsak? Bu beş yüz diyor ya. Şöyle yapıyorsun, hopluyorsun. Bir tanesi de pahalıymış yani diğerlerine. Şimdi bakayım ya bu ne? Zaten var ya. Bunu göster. Daha da alamıyoruz zaten. Tamam. Orada süreli olacak herhalde yani. Aynen. Tamam arkadaşlar, ben de videoyu burada bitirelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye.